Bu maça da ciddi bir şekilde inanarak çıktık. Ama bir türlü istediğimiz oyunu oynayamadık. 0-0 iken kaçırdığımız bir tane karşıya bir pozisyonumuz var. Kaçırdık maalesef ve yedik. Hakem olayına gelince sadece ve sadece benim görüşüm ve Kayserispor olarak eski hakemlerden oluşan bir tanesi de yabancı olmak üzere 6 kişilik bir hakem heyeti kurduk. Sadece maçlarımızda verilen kararların bize raporunu iletiyorlar. Bu maçta da raporumuz geldi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kırmızı kart pozisyonu var tartışılan ama bizim açık ve net konuşmam lazım. Hakem heyetimiz bunun asla kırmızı olmayacağını söyledi. Hakem kararı Halis Özkahya'nın yönetimine de bakıldığında gördüğünü vermeye çalışan bir hakem olduğunu gördük. Bir yabancı hakemin çıkmayan toptan taç ve devamında da yediğimiz bir gol var ama bunu açıkçası hakemlere mal edemeyiz. Biz oynayamadık, yenildik. Galatasaray'ı tebrik ediyorum.
Bir maç mıydı sizce? Sizin söyledikleriniz biraz ters düşmedi mi?
Evet, biraz başkanım duygusal yaklaştı ama doğrusu bu, gerçek bu. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.